Kripto para piyasalarında hafta içi görülen volatil hareketlilik hafta sonunda devam edecek mi? Gelin hep birlikte hızlıca bir göz atalım. Bitcoin hafta içi %0.5'lik artış gösterirken en son 9 ay önce görülen 28.860 dolar seviyesini test etti. Ethereum ise %1'lik yükselişle Bitcoin'i takip etti. An itibariyle 28.100 dolar seviyelerinde fiyatlanan Bitcoin için hafta sonunda dikkat edilmesi gereken seviyelerse şu şekilde. Olumlu havanın devam etmesi durumunda İlk direnç 28.850 dolar ve onu takip eden ikinci direnç noktası ise 29.350 dolar olarak görünüyor. Aşağı yönlü hareketinde ise 27.730 dolar ve 26.760 dolar seviyeleri önemli destek noktaları diyebiliriz. Şu an için 1780 dolar seviyelerinde olan Ethereum ise yukarı yönlü hareketlerinde bekleyen direnç noktaları 1840 dolar ve yükselişin devam etmesi halinde 1885 dolar olarak görünüyor. Aşağı yönlü bir harekette ise 1720 dolar ve 1650 dolar seviyeleri dikkat edilmesi gereken önemli destek noktalarıdır. Bu hafta ABD'de başlayan ve Avrupa'ya sıçrayan bankacılık krizlerinin ardından atılan adımlar piyasaları bir nebze rahatlattı. Çarşamba günü Fed 25 baz puanlık faiz artışı gerçekleştirdi. Ardından Powell'ın şahin söylemleri piyasalarda geri çekilmelere neden oldu. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye'yi siz de takip edin. İyi hafta sonları.